Arkadaşlar çok kolay bir iniş olmayacak gibi sanki. Ama bilmiyorum, belki de olabilir. Biraz gerildim. Toprak yol ya. Hani kayar mı kaymaz mı bilemiyorum. Oh. Yavaş yavaş birinci viteste ineceğiz. Yol gerçekten kötüymüş. Motoru hiç çalıştırmadan insem daha mı kolay acaba? Değil mi? Çünkü korktum, birden heyecan yaparım. Gaza mı basarım. Sonra diyeceksiniz bunu nasıl sonra çıkacaksın? Ya çıkışı bir şekilde hallediyorum da inerken hmm, bence çıkışta çok kolay olmayacak gibi. Çünkü kum ve şey. Neyse ya artık hani yapılacak bir şey yok. Geldik yani. Ups. Oo, bayağı kötü. Daha da dikleşiyor. Aha, amca skuterla tıkır tıkır gidiyor. Ne polyanacılık yapayım mı? <laughs> Benzinden tasarruf ediyorum. <laughs> Ay. Burada aslında giderim ben bu yoldan da neden bu kadar e, şimdi şey yaptım bilemedim. Ee, Lion'da hiç arazi tecrübemiz olmamıştı. Bu ilk. Neyse uzun uzun size böyle <laughs> manzarayı seyrettirerek inmiş oluyorum mis gibi. Acaba balataları da yemiş olabilir miyim?
Burası biraz daha kum vesaire gözüküyor. Hakikaten kötüymüş ya. Ay yoruldum. Yemin ediyorum yoruldum. Arkadan da motosiklet geliyor. Merhaba. <laughs>
Yer arıyorsanız tarif edebilirim.
Doğru mu gidiyorum? Allah'ım.
Bu yol devam edince karşınıza çıkacak zaten.
Tamam. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Uhu. Hayda, gene mıcır. Gördüğünüz ilerliyoruz. Hmm, minik bir köpek geliyor beni karşılamaya. Hadi bakalım. Ben şurada gölgede durayım iki dakikada. Piştim. Anam. Güzel bir yere benziyor. Oh. Sağ salim geldim. İnanamıyorum. Sen bir tatlısın sen. Zerbiler görmesin, kediler görmesin. Bebeklerim var, gel bakayım. Gel yat, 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 yat anne. Hey. İnanılmaz keyifli bir gün geçiriyorum ve geçirdim. O kadar yolculuğa değdi. Şu güzelliğe bakar mısınız? Kendime ait bir koyum var falan gibi hissediyorum. Neyse, şimdi gidiyorum. Çadırıma gidiyorum. Müthiş güzel bir yer yapmışlar. Şu açıdan güzel. Ay arı anneciğim. Şu açıdan güzel. Hiç doğallığını, natürelliğini bozmamışlar. Harika bungalovlar var, çadırlar var ve karavan var. Şimdi göstereceğim size. Akşam olmuş ya. Arkadaşlar, burası çadırım.
Şimdi bugün şansıma inanılmaz bir rüzgar var. Çok kuvvetli rüzgarlar başladı. Tam böyle mevsim geçişi diyeyim ben size. Yolda gelirken çok zorlandım. Ama dağ yollarına girdiğimde yani çok fazla etkilemedi beni, ne yalan söyleyeyim. Böyle bir çadırda ilk defa kalacağım. <laughs> Çok gıcırdıyor. Bu arada yerler de laminat galiba. Ahşap. Böyle yürürken gıcırdıyor falan ama e, çok keyifli. Yani eşyalar falan böyle hani eski şeyler var ya, eski filmlerde görüyoruz ya, böyle otağı falan kuruyorlar kocaman. Onun gibi falan hissettim. Bakın nasıl. Yatağıma bakar mısınız bu arada? Çok tatlı. Mobilyamın güzelliği, tuvalet ayna, vantilatörüm var, elektrik var. Küçük bir komodin var. Küçük bir e, yine tek kişilik yatak şey var. Ay yatak diyorum, koltuk var. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Keşke böyle bir hafta falan kalabilsem burada. İnanın kalınır. Bakalım. Şimdi akşam yemeğine gidiyorum.
Ne olmuş bu aynam ya? Bu harika tatili arkamda bırakırken zorlu bir yolculuk beni bekliyor. Bakalım o yolu nasıl çıkacağız?
Burası biraz daha zorlu gibi. <laughs> Başardım. <laughs> Ay, şu anki mutluluğumu anlatamam. <laughs> Ay. <laughs> Evet. Benim için yolun en zorlu kısmıydı. <laughs> İnişten sonra çıkışın gerçekten bu kadar e, rahat olacağını tahmin etmemiştim. Ne yalan söyleyeyim. Vallahi insanın kendine güveni geliyor, yemin ediyorum. Çok mutlu oluyorum. <laughs> Evet. Şimdi dönüş yolculuğuma artık başlamış oldum. Evet, şimdi artık keyifli manzarayı seyrede seyrede bu yolu çok çok böyle yavaş gitmek istiyorum. Dönüş yolu her zaman daha güzel oluyor. Çünkü böyle yokuştan aşağı iniyorsunuz, manzarayı tam görebiliyorsunuz. Giderken arkamda kalmıştı.
Şimdi bu manzarayı size müzik eşliğinde izleteyim.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are
Hayatımın yolculuğu oldu bu. Demiştim. Bunun bir inişi olacak diye söylemiştim.